Dünya otomotiv sektörünün en güçlü üç ismi: Audi, B M W ve Mercedes-Benz. Hepsi Alman mühendisliğinin birer eseri. Peki bu markaları birbirinden ayıran ne? Hangi marka daha teknolojik, hangisi daha sportif, hangisi daha prestijli? Gelin bu üç dev markayı tasarımdan performansa, teknolojiden prestije kadar tüm yönleriyle karşılaştıralım. Mercedes-Benz, otomobilin doğuşu Mercedes'le başladı. bin sekiz yüz seksen altıda Carl Benz ilk benzinli otomobili icat etti. Mercedes, otomotiv dünyasında lüks ve güvenliğin simgesi oldu. B M W, bin dokuz yüz on altıda Bavyera'da kurulan B M W, ilk olarak uçak motorları üretti. Mavi beyaz logosu, Bavyera bayrağını simgeliyor. Zamanla spor otomobillerin en güçlü markalarından biri haline geldi. Audi'nin hikayesi bin dokuz yüz dokuzda August Horch ile başladı. Markanın sloganı, Vorsprung durch Technik, yani teknolojiyle bir adım önde. Audi, yenilikçi teknolojileriyle tanınıyor. Audi, minimalist, modern ve teknolojik. Audi, özellikle keskin çizgileri, sade kokpit tasarımları ve devrim yaratan L E D farlarıyla dikkat çekiyor. B M W denince akla sportiflik geliyor. Büyük böbrek ızgaraları, kaslı hatlar ve sürücüyü merkeze alan iç mekan tasarımı, B M W'yi dinamik kılıyor. Mercedes, her zaman zarafetin simgesi oldu. Yumuşak hatları, krom detayları ve konforlu iç mekanlarıyla adeta tekerlekler üzerinde bir saray. Audi, Quattro dört çeker sistemiyle özellikle zorlu yol koşullarında mükemmel yol tutuş sağlıyor. Güvenli ve dengeli sürüş, Audi'nin imzası. B M W'nin mottosu, Sheer Driving Pleasure, yani saf sürüş keyfi. Arkadan itişli yapısı, sportif süspansiyonu ve dengeli ağırlık dağılımıyla B M W, sürücü odaklı bir deneyim sunuyor. Mercedes ise konforu ön planda tutuyor. Yumuşak süspansiyon sistemi, sessiz kabin tasarımıyla adeta yolculukları bir zevke dönüştürüyor. Ancak A M G serisiyle birlikte performans konusunda da rakip tanımıyor. Audi, sanal kokpit teknolojisiyle otomotiv dünyasında çığır açtı. Sürücünün önündeki dijital ekran, hem hız hem de navigasyon bilgilerini tek bakışta sunuyor. B M W'nin iDrive sistemi, yıllardır otomobil teknolojisinin en başarılı arayüzlerinden biri. Günümüzde yapay zeka destekli sürüş asistanlarıyla geleceğe yön veriyor. Mercedes ise M B U X sistemiyle sürücünün sesli komutlarını anlayan yapay zekayı otomobillere taşıdı. Hey Mercedes dediğinizde aracınızla konuşabiliyorsunuz. Mercedes genellikle iş dünyasında prestij göstergesi olarak tercih ediliyor. Lüks, rahatlık ve güvenlik arayanların favorisi. B M W daha çok genç, dinamik ve sürüş tutkunu kitlelere hitap ediyor.
Sporcu ruhuyla farklı bir kullanıcı kitlesine sahip. Audi ise teknolojiyi seven, modern tasarımı ve yenilikleri önemseyen sürücüler tarafından tercih ediliyor. Mercedes lüksün ve prestijin sembolü. B M W saf sürüş keyfinin adresi. Audi ise teknolojinin öncüsü. Üç marka da kendi alanında birer efsane. Peki siz hangisini seçerdiniz? Yorumlarda görüşlerinizi paylaşmayı unutmayın. Daha fazla otomobil karşılaştırması için abone olmayı unutmayın.